Tabii ki yeni başladık. Oyuncularımız katılmaya başladı. Bütün oyuncularımız bizim için önemli, değerli. Hepsini bu kadro içerisinde değerlendirmek istiyoruz. Bu süreçte de özellikle hazırlık maçlarında göreceğimiz oyuncular var. Bir yandan tabii ki oyuncuları göreceğiz ama bir yandan da bu hazırlık maçlarının hepsi çok önemli. Yani yarın bir maçımız var biliyorsunuz. Onunla beraber oynayacağımız çok fazla maç yok. Bu maçlarda da en kısa zamanda form tutmamız da gerekiyor. Burada çok romantik düşünmeyeceğiz açıkçası. Hedefe yönelik bizi özellikle birinci eleme turuna hazırlayacak şekilde bu maçların hepsini oynamaya çalışacağız. Bu süreçte de diğer oyuncularla ilgili hem bizim için gelişmeler olabilir hem oyuncularımızın tarafından gelişmeler olabilir. Teklifler gelecek. Bu anlamda bütün oyuncularımıza gelen teklifleri değerlendireceğiz. Ama şu andaki ilk düşüncemiz dediğim gibi takımımızı doğru bir oyuncu sayısıyla birlikte birinci resmi maçımızı hazırlamak.